Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle Xenon Smart akıllı vantilatörü inceleyeceğiz. Akıllı vantilatör nedir, ne işe yarar ve nasıl kullanılır? Gelin detaylara göz atalım. Akıllı vantilatör, açma kapatma, 3 kademe rüzgar hızı, 70 derece yatay ve 40 derece dikey salınım yönü, 7 saate kadar zamanlama gibi çeşitli işlemleri dokunmatik panel, uzaktan kumanda ya da mobil uygulama üzerinden yaparak serin havayı yaşam alanlarınızın her köşesine ulaştırabileceğiniz akıllı bir çözümdür. Kutu üzerinde ürünün görseli, teknik özellikleri ve cihazı nasıl kullanacağınızı detaylı bir şekilde anlatan Türkçe kullanım kılavuzuna ulaşabileceğiniz QR kod bulunur. Kolay kurulabilen ve temizlik için pratik bir şekilde sökülebilen akıllı vantilatör demonte olarak gelir. Kutu içerisinde bir motor, bir taban, iki ayarlanabilir boru, bir ön ızgara, bir arka ızgara, bir pervane, bir L vida, iki cıvata, bir pul, bir pervane sabitleme somunu, bir ızgara sabitleme somunu, bir uzaktan kumanda, bir kullanım kılavuzu yer alır. 350 mm en, 350 mm boy, 1350 mm yükseklik ölçülerindeki akıllı vantilatör, 2 metrelik kablosu ve 4,9 kilogram ağırlığındaki gövdesi sayesinde yaşam alanlarınızın her köşesine rahatça taşınabilir. 60 Watt çalışma gücü ve 1280 devir sayısına ulaşan motor hızıyla en sıcak günlerde bile etkileyici hava akımı üreten cihaz, bunaltıcı yaz sıcaklarında konforunuzu arttıracak 3 farklı rüzgar hızı modu ve 2 farklı salınım açısı sunar. 60 desibele kadar gürültü seviyesiyle rahatsızlık vermeden çalışır. Wi-Fi ve Bluetooth teknolojisine sahip olan akıllı vantilatörü isterseniz dokunmatik panelle manuel, isterseniz uzaktan kumanda ya da mobil uygulama entegrasyonu sayesinde uzaktan kontrol edebilir, rüzgar hızı, salınım yönü ve zamanlama ayarlarını istediğiniz gibi özelleştirip programlayabilirsiniz. Şimdi akıllı vantilatörün dokunmatik panel ve uzaktan kumandayla nasıl kullanılacağına bakalım. Cihaz kapalıyken dokunmatik panel üzerindeki güç butonuna bastığınızda cihaz açılır ve düşük hız modu yanar. Tekrar bastığınızda cihaz kapanır ve gösterge söner. Cihaz motoru aşırı ısındığında otomatik olarak kapanabilir. Soğuduktan sonra tekrar çalıştırabilirsiniz. Cihaz çalışırken salınım butonuna bastığınızda salınım modu aktifleşir ve buton sabit yanar. Tekrar bastığınızda salınım modu kapanır ve buton söner. Cihaz çalışırken zamanlayıcı butonuna bastığınızda zamanlayıcı devreye girer. Her bastığınızda 1 ile 7 saat arasında geçiş yapılır. Buton ve seçilen süreye ait gösterge sabit yanar. Tekrar bastığınızda zamanlayıcı kapanır ve seçilen süreye ait gösterge yanmaz. Cihaz çalışırken 3 saniye basılı tuttuğunuzda EZ eşleşme modu aktifleşir. EZ eşleşme modunda çalışırken 3 saniye basılı tuttuğunuzda AP eşleşme modu aktifleşir. Her iki eşleşme modunda da salınım butonu yanıp sönmeye başlar. Cihaz çalışırken hız butonuna her bastığınızda düşük, orta ve yüksek hız modları arasında geçiş yapılır. Seçilen hız modu sabit yanar. Cihaz kapalıyken uzaktan kumanda üzerindeki güç butonuna bastığınızda akıllı vantilatör açılır. Düşük hız modu sabit yanar. Tekrar bastığınızda cihaz kapanır ve gösterge söner. Düşük, orta ve yüksek hız modunu seçmek için bu butonları kullanabilir ya da hız butonuna her bastığınızda hız modları arasında geçiş yapabilirsiniz. Seçtiğiniz hız modu sabit yanar. Cihaz çalışırken bu butona bastığınızda eşleşme modu aktifleşir, salınım butonu yanıp sönmeye başlar. Eşleşme tamamlandıktan sonra sabit yanar. Cihaz çalışırken salınım butonuna bastığınızda Salınım modu aktifleşir ve buton sabit yanar. Tekrar bastığınızda salınım modu kapanır ve buton söner. Cihaz çalışırken zamanlayıcı butonuna bastığınızda zamanlayıcı aktifleşir. Her bastığınızda 1 ile 7 saat arasında geçiş yapılır. Buton ve seçilen süreye ait gösterge sabit yanar. Tekrar bastığınızda zamanlayıcı kapanır ve seçilen süreye ait gösterge yanmaz. Ayarlanabilir borunun alt parçasını tabana yerleştirin. Ardından pul ve L-vida yardımıyla sabitleyin. Ayarlanabilir borunun üst parçasını alt parçası ile birleştirin ve kutu içerisinden çıkan cıvatalardan biriyle iki parçayı birbirine sabitleyin. Sonra motoru ayarlanabilir borunun üzerine yerleştirin ve diğer cıvata ile sabitleyin. Arka ızgarayı ön ızgaradan ayırmak için ızgaraları birleştiren vidayı gevşeterek sökün. Ardından saat yönünün tersine doğru çevirerek ızgaraları birbirinden ayırın. Motorun ön kısmında bulunan 3 deliğe denk gelecek şekilde arka ızgarayı yerleştirin. Ardından ızgarayı sabitlemek için ızgara sabitleme somununu motor milinin ucuna takıp saat yönünde çevirerek yavaşça sıkın. Pervaneyi motor miline oturacak şekilde yerleştirin. Ardından pervane sabitleme somununu yerleştirip saat yönünün tersine doğru çevirerek pervaneyi sabitleyin. Ön ızgarayı arka ızgaraya denk gelecek şekilde yerleştirerek ızgaraları birleştirin. Ardından ızgaraların alt kısmında bulunan vidayı sıkarak ızgaraları birbirine sabitleyin. Xenon Smart akıllı vantilatörü mobil uygulama ve sesli asistan aracılığıyla kullanabilmek için akıllı telefonunuza ya da tabletinize Xenon Smart mobil uygulamasını indirmiş olmanız gerekir. Mobil uygulamayı daha önce indirdiyseniz mevcut hesabınızla giriş yapabilirsiniz. İndirmediyseniz kutu üzerinde ya da kullanım kılavuzunda yer alan QR kodu mobil cihazınıza okutarak veya Google Play Store ya da App Store'da Xenon Smart uygulamasını arayarak mobil cihazınıza indirebilirsiniz. İndirdikten sonra uygulamayı açıp kaydol butonuna dokunun. E-posta adresinizi girdikten sonra gizlilik politikası ve hizmet sözleşmesini okuyup kabul edin. Ardından doğrulama kodu al butonuna dokunarak e-posta adresinize gelen doğrulama kodunu girin. Son olarak hesabınız için güçlü bir şifre belirleyip kayıt işleminizi tamamlayın. Xenon Smart akıllı vantilatörü mobil uygulamayla eşleştirmeden önce telefonunuzun Wi-Fi ve Bluetooth özelliklerinin açık ve Xenon Smart uygulamasının bu özelliklere erişim iznine sahip olduğundan emin olun. Cihaz eşleştirme işlemini gerçekleştirebilmeniz için telefonunuzun internet erişiminin olması gerekmektedir. Cihaz EZ eşleşme modunda çalışırken dokunmatik panelde salınım butonu yanıp söner. Yanıp sönmüyorsa cihazı eşleşme moduna almak için zamanlayıcı butonuna 3 saniye basılı tutun. Cihaz EZ eşleşme modunda çalışırken Xenon Smart mobil uygulama ana sayfasındaki artı butonuna ve ardından cihaz ekle butonuna dokunun. Cihaz ekleme sayfası açıldığında yakında bulunan ve eşleşme moduna alınan cihazlar mobil uygulama tarafından taranacak ve bulunan cihazlar ekranda otomatik olarak listelenecektir. Listelenen cihazın üzerine dokunun. Cihazı bağlamak istediğiniz Wi-Fi erişim noktasına ait ağ adını ve parolayı girerek ileri butonuna dokunun. Eşleştirme işlemi başarıyla tamamlandıktan sonra cihaz, uygulamaya eklediğiniz ev içerisine kaydedilerek kullanıma hazır olacaktır. EZ eşleşme moduyla yapılan işlemlerin herhangi bir nedenle başarısız olması durumunda alternatif olarak AP eşleşme modunu kullanabilirsiniz. Cihaz AP eşleşme modunda çalışırken dokunmatik panelde salınım butonu yanıp söner. Yanıp sönmüyorsa cihazı eşleşme moduna almak için cihaz EZ eşleşme modunda çalışırken zamanlayıcı butonuna 3 saniye basılı tutun. Cihazı AP eşleşme moduna aldıktan sonra mobil uygulama ana ekranındaki artı butonuna dokunun. Ardından cihaz ekle butonuna dokunarak cihaz ekleme sayfasına gidin. Ekranın solundaki menüden küçük ev aletini seçtikten sonra gelen ekrandaki Fan Wi-Fi'ye dokunun. Cihazı bağlamak istediğiniz Wi-Fi erişim noktasına ait ağ adı ve parolayı girerek ileri butonuna dokunun. Açılan ekranın sağ üst köşesindeki mod seçim butonunu kullanarak eşleşme modunu hotspot dağıtım ağı AP mod olarak seçin ve ileri butonuna dokunun. Bağlana git butonuna dokunduğunuzda telefonunuzun kablosuz ağ ayarlar sayfası açılacaktır. Açılmazsa telefonunuzun kablosuz ağ ayarlarına manuel olarak gidin. Telefonunuzun kablosuz ağ ayarlarında bu ağa bağlanın ve ardından Xenon Smart uygulamasına dönün. Cihazı bulmak için eşleştirme sürecinin tamamlanmasını bekleyin. Mobil uygulamaya kaydedilen akıllı vantilatörün ana ekranındaki bu bölümden cihaz bilgileri ve ayarlarına ulaşabilir, cihaz ismini özelleştirme, cihazı farklı Xenon Smart hesaplarıyla paylaşma, cihaz çevrim dışı olduğunda bildirim alma, uygulamayı telefon ana ekranına kısa yol olarak ekleme, cihazı mobil uygulamadan kaldırma gibi işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Bu bölümden fan hızını arttırıp azaltabilir ve ortadaki bu bölümden hangi hızda çalıştığını görebilirsiniz. Bu bölümden otomatik kapanma zamanlayıcı süresini 1 ile 7 saat arasında ayarlayabilir ve otomatik kapanmaya kalan süreyi görüntüleyebilirsiniz. Programlama butonuyla cihazın hangi günler ve saatlerde hangi hızda çalışacağını ve salınım modunu belirleyebileceğiniz ayarlar sayfasına ulaşabilirsiniz. Güç butonuyla cihazı, salınım butonuyla salınım modunu tek dokunuşla açıp kapatabilirsiniz. Xenon Smart akıllı vantilatör kolayca sökülüp takılabilen modüler yapısı sayesinde temizlik işlemleri için de uygundur. Birazdan bahsedeceğimiz adımları takip ederek cihazı güvenle söküp temizleyebilirsiniz. Temizliğe başlamadan önce cihazın güç bağlantısını kesin ve aşındırıcı temizlik maddeleri kullanmayın. Motoru yumuşak ve nemli bir bezle silin. Izgaraları birleştiren vidayı gevşetip sökün. Ardından ön ızgarayı dikkatlice yerinden çıkarın ve nemli bir bezle temizleyin. Pervane sabitleme somununu saat yönünde çevirerek sökün ve ardından pervaneyi motor milinden çıkarın. Çıkardığınız pervaneyi nemli bir bez yardımıyla temizleyin. Izgara sabitleme somununu saat yönünün tersine doğru çevirerek sökün. Ardından arka ızgarayı çıkararak nemli bir bezle temizleyin. Son olarak söktüğünüz parçaları montaj bölümünde anlatıldığı şekilde birleştirin. Yüksek motor gücü, farklı hız modları ve salınım açılarıyla serin havayı evinizin her köşesine ulaştıran Xenon Smart akıllı vantilatör hakkında her şeyi öğrendiniz. İstediğiniz hız ayarı ve salınım açısını uzaktan kumanda, mobil uygulama ya da sesli asistan aracılığıyla oturduğunuz yerden kalkmadan özelleştirip programlayabileceğiniz akıllı vantilatörü daha yakından tanımak ve satın alma seçenekleri için açıklama kısmındaki linke tıklayın.